Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel ve muhteşem videolarımızla, yepyeni paylaşımlarımızla sizler için özel ve özenli videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuz ve güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.